Salü, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, görmüş olduğunuz gibi farklı bir açıyla videomuzu çekiyoruz. Bu sefer bir farklılık olsun, deneyelim dedim. Kamera görüntüsüyle nasıl bir video ortaya çıkıyor. Umarım güzel olur. Evet, İstanbul Barsan Global Lojistik'teyiz. Balık yükümüz var dostlar. Yükümüzü alıp Tekirdağ'a doğru götüreceğiz, teslim edeceğiz. Rampaya yanaştırıyoruz aracımızı. Kontrollü bir şekilde. Tamamdır. Aracımızı istop edelim. Evet dostlar, yükümüz yüklendi. Haydi bismillah. Marşımıza bastık. Tesbihimizi elimize aldık. Yükümüz yüklendi. Park frenini indirdik. Haydi bismillah, yola çıkmaya hazırız. Evet dostlar, firmadan çıkışımızı yaptık. Tekirdağ'a doğru yol alıyoruz. Umarım sesimi güzel alıyordur kamera. Şu an mikrofon kullanmıyorum. GoPro'nun kendi mikrofonu kaydediyor sesimi. Evet, çarşamba günü de direksiyon setimin yapılış videosunu attım. Umarım beğenmişsinizdir. Baştan sona yapılışını slide olarak, bazı kısımlarda da video halinde çektim. Sizlerle paylaştım. Yapımı zor. Herkesin yapabileceği tarzda bir şey olmadı. Ama siz yapmak isteyen varsa ille de basitleştirerek kendiniz yapabilirsiniz. Ben biraz detaycı, gerçekliği seven bir kişi olduğum için tüm hatlarıyla, 3 boyutlu haliyle yapmaya çalıştım. Bir 10 günümü aldı yani. Belki de 2 hafta. Tam hatırlamıyorum. Yapalı bayağı oldu ama çekmek bugüne nasipmiş. Direksiyonu kullanmak bugüne nasipmiş. Hayırlısı olsun.
Evet, aracımızda geçenki pazar günü attığım videoda görmüşsünüzdür. Güzel bir araç yaptık. Scania 730S V8 siyahlı beyazlı detaylara sahip tır ve dorse çekici uyumu gayet güzel oldu. Güzel bir tarz kattık aracımıza. Güzel de bir uyum oldu. Sağ tarafta Mall of İstanbul var. Büyük bir AVM. Soldan devam edelim. Denetim istasyonu var. Bakalım istasyona uğratacak mı bizi? Evet. Denetim istasyonuna uğramamızı istedi. Evet, bizden önce bir kamyon geldi. Umarım güzel bir açı yakalamışızdır videomuz için. Kameradan gördüğüm kadarıyla fena değil. Video biraz balık gözü şeklinde olabilir. Kenarlara doğru eğimli bir video olabilir. Geniş açı çektiğimizden dolayı. İstanbul'dan da çıkışımızı yapıyoruz yavaş yavaş. Hadımköy, Tekirdağ, Edirne. Soldan devam. Sağ taraf Esenyurt, Avcılar, Beylikdüzü falan. <clears throat> Pardon. Evet, gerçekten konforlu, hissiyatlı bir direksiyon oldu. Sürmekten keyif alıyorum. Eski direksiyondan buna geçince gerçekten hissiyat anlamında bayağı bir aşırı derecede tatmin eden bir direksiyon oldu. Bundan daha gerçekçisini yapamam herhalde. Evet, yol çalışması var herhalde ya da bir kaza. Yolculuğumuz devam ediyor. İstanbul'dan tam olarak yeni çıkmış sayılırız.
Şehir merkezinden çıktık ama il sınırlarındayız hala İstanbul'un. Silivri taraflarına falan gidiyoruz şu anda. İstanbul'un Avrupa yakasındaki en son ilçesi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Silivri'den sonra Tekirdağ'a giriyoruz. Evet, hız limitleyicisini de aktif ettim. 90-90 güzel de bir sürüş yakaladık. Keyifli keyifli ilerliyoruz. Sağ taraf Çatalca'ya gidiyor. Tekirdağ İpsala diyor. İleride sağdan çıkışımızı yapacağız. Evet, araçta da 18 ton yük var. Gördüğünüz gibi hafif virajda olsa aracı yatırıyor böyle. Yol çalışmaları oyuna güzel bir gerçekçilik katıyor. Önümüzde 28 plaka. 28 nereydi? Yanlış hatırlamıyorsam Giresun olması lazım. Giresun plaka. Şimdi en sağdan geldik ama aracın önüne atlayamayız. Doğru olmaz. Arkasına girdik. Şimdi sollayabiliriz ama. Romanya şirketiymiş. Tırın dorsesinde gördüm.
Evet, şu anda Tekirdağ sınırlarına girmiş olabiliriz. Yavaşlayalım. Hızlı girsek araç muhtemelen yatacaktı. Evet, sağ taraf Çorlu'ymuş. Şu an Yenice'deyiz. Seni bir sollayabilirsek güzel olacak. Adamın krone dorsesi var, yakıyor. 73 kilometrelik sabit hızla ilerliyoruz. Şu an 74'e çıktı. V8 farkı burada işte kendini belli ediyor dostlar. Rampalarda dahi hızlanabiliyor. Ya da sabit bir hızla gidebiliyorsunuz. Kolay kolay bayılmıyor araç rampalarda. Yenice'den çıkışımızı yaptık. İleride sağdan Namık Kemal Üniversitesi varmış. Tabii ki oranın yolu kapalı. Edirne'de Trakya Üniversitesi var ama Balkan yerleşkesini koymuşlar. Güzel de olmuş. Oyunda hiç Edirne'ye gitmedim. Video çekimi dışında gittim. Gayet gerçekçi bir şekilde yapılmış. Edirne'de 2 yıl kalmış biri olarak gerçekten benzetmişler baya baya. Evet, firmamıza da geldik.
Gökbora Lojistik. Buraya park etmek biraz zorlayabilir bizi. Çünkü dar bir yere benziyor. Ben sözümü geri alacağım. Kolay gibi şu an. Tek seferde park ederiz herhalde. Park edemezsek de bizim ayıbımız. Tamam, dorse düzlendi. Aracı da düzledik. 10 numara 5 yıldız. Harika bir şekilde yanaştık. El freni çektik. Vitesi 1'e alalım. Aracımızı da bir stop edelim. Tespihimizi bırakabiliriz. Evet dostlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımı Instagram @kadirkaramanofficial hesabımı takip ederek yeni maceralarıma oradan da ulaşım sağlayabilirsiniz. Bir sonraki maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. A bientôt.